Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar ben YouTube'da bir tane adamı gördüm arkadaşlar. Burada 3 kutu biriktirdim bu arada. Adam taktiği yaptıkça karakter çıkıyor. Yaptıkça çıkıyor, yaptıkça çıkıyor. Ben dedim ki bence biz de bunu bir deneyelim dedim. Arkadaşlar deneyelim dedim. Tamam, dükkana geliyoruz böyle. Arkadaşlar taktiğimiz şöyle başlıyor. Bu arada oyunumu el yapımı search geldi. Kostümü beğendim mi 10 üzerinden 4 veriyorum arkadaşlar. Kostümü çok beğenmedim. Neyse arkadaşlar. Adam ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Önce geliyor buradan. Mesela teklif var mı burada bir tane? Teklif lazım bana. Mesela ben bu teklifi alıyormuş gibi yapıyorum. Sonra çıkıyorum. Sonra buraya geliyorum. İstediğim karaktere arkadaşlar buradan ben Mortis istiyorum. En sevdiğim karakter. Mortis'in arkadaşlar böyle etrafını 10 kere döndürüyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Taktik işe yararsa arkadaşlar yapın hemen ha. 10 tamam arkadaşlar yaptık. Sonra arkadaşlar buraya geliyoruz. Profilimize Mortis'e tıklıyoruz. Habire habire tıklıyoruz birkaç kez. Sonra profilimizi şu ilk baştaki fotoğraf yapıyoruz arkadaşlar. İsminizin rengini istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben de çok olacağına inanmıyorum. Bana uzun zamandır karakter çıkmaya çıkacağını hala düşünmüyorum. Sonra arkadaşlar dükkana tekrardan gelip tekrardan bir alıyormuş gibi yapalım bir. Tamam, yaptık. Sonra geliyoruz arkadaşlar. Sıra büyük kutuları açma vaktinde. Şimdi arkadaşlar kutuları bu sefer Mortis yaptığımızda aynen kutulara yapıyoruz. Bu sefer şeyde yapamayacağım arkadaşlar. Bakın 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 49 altın. Vermedi. Evet arkadaşlar vermedi. Diğerini deniyoruz. Ama bayağı yakındı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
54 altın vermedi. Aa abi bir kutumuz kaldı ya. İnşallah bundan çıkar. Hadi. Bismillah. 1 2 Lan. Aga. Vallahi döndüremedim ya. Çıkmadı arkadaşlar. Ben ama arkadaşlar yine size bu taktiği göstereceğim. Bir dakika videoyu durduruyorum. Arkadaşlar benim bulduğum video, ne oluyor lan ekrana? Ekrana ne oluyor arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar sorun bende değilmiş, arkadaştaymış. Arkadaşlar o taktiği yapan arkadaş ne yazık ki kanalına son verilmiş. Yani yeni kanalından video atmış. Kanalıma son verildi falan filan. Oğlum bunun ekranı da ne biçim ya. Neyse arkadaşlar. Buradan dilini nasıl bir dil lan bu? Yapıyor işte. Yapıyor arkadaşlar. Konumu değiştirdi aynen. Şimdi dili soğumal yapıyor. Tamam. Yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoyu izleyeyim. Sonra da anlatırım arkadaşlar ya ben bir. Arkadaşlar o arkadaşlar da taktik olmuyormuş. Arkadaşımız taktiği yapamadı. Ben şunu buraya alayım. Bu arada arkadaşlar profil fotoğrafımı ne yapayım? Şimdilik bütün karakterleri sevdiğim için şu bira şişesini koydum arkadaşlar. Yorumlara yazın. Hangisi? Bunu da yakında alacağım. Bayağı az kaldı. Arkadaşlar hangi karakter hangisini yorumlara yazın. En fazla yorum şey olanı arkadaşlar, en fazla çıkan karakter, yazılan karakteri alacağım ve profil fotoğrafını yapacağım. Arkadaşlar inşallah şunu demezsiniz yani. Yok yok, tövbe estağfurullah. Şimdilik işki biraz kaldı. Yani arkadaşlar havalı bir şey yapalım yani. Lama havalı yani. Sonra Bibi havalı, Emz havalı. Kralım var zannettim oğlum, bir an ne mutlu oldum ya. Neyse arkadaşlar, biz bir maç atsak mı? Bu arada arkadaşlar kulübümüze gelirseniz 10.000 kupa üstüyseniz 1 milyon 8 bin 170 taşlık kod turnuvası var. Lütfen katılın arkadaşlar. <clears throat> Kulüpte çok güzel çekilişler var.
Oyuncu aranıyor. Bu biraz uzun sürecek. Ben videoyu durdurayım. Beklerim. Bu aralar <clears throat> neden oldu bilmiyorum ama ben arkadaşlar 17K oldum ya. Bu aralar açılma ekranı bayağı yavaş geliyor. Ben de internetten sorunum. Ananı internete bak ya. Neyse. Jack'i seviyor muyum yani? Güzel karakter. Ama Süper Ender değil de destansı olması gerekiyor bence bu karakterin. Karakter Süper Ender olmak için çok güzel. <clears throat> Süper Ender olmak için iyi bir karakter değil yani. Süper Ender olmamalı yani. Supercell. Buradan şey yok ya. Larin geçen sefer telif yemişti oğlum, bileceğim yok. Boş ver lan, Supercell benim şeyime bakacak hali yok ya. Oğlum, çok kasıyor. Kesti herhalde. Dur. Kesti abi ya. Bazı böyle caniler var, kesiyor arkadaşlar. Bazıları salıyor. Neyse arkadaşlar. Ben bir de bir tane dostluk maçı vardı ya. Bir tane deney vardı. Bakalım onu yapabilecek miyim? Neredeydi o deney? Ama onu da tek başıma yapamam. Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Bu arada arkadaşlar VS ve VS2 adlı iki tane haritam var. İkisinden birisini göndereceğim. Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. VS2 arkadaşlar bildiğiniz VS. VS normal VS de şöyle arkadaşlar, hemen göstereyim. Açayım hatta. Şöyle bir harita yaptım. İnceleyebilirsiniz. Videoyu durdurmanıza gerek yok yani. Arkadaşlar bakanlar bir şuraya like'ını attı mı yani? Attınız mı lan like'ını? Hayal size. Tamam, şimdi biz VS2 açıyorum. Evet. Bu çılgınlığı yapacağım. Şuraya karşıya Colt girip. Hatta ben de bu aldım. Bu. Aynen. Karşıma 3 bot açtım hadi. Bir inşallah Colt çıkmaz. Ama oğlum botlar normalde noob falan diyoruz da al adam al. Adamlar ama onlar kıramaz. Hiçbirinde kırıcı karakter değil. Değil. Ama onları kesmek biraz zor olacak. Ananı babanı. Tamam abi, özür dilerim, özür dilerim. <laughs> Atmaya çalışıyor, üzülüyor. Atamıyorum lan. Ben şuraya bir hemen kırayım. Whee! Oğlum git ya. Gelme gelme, sal beni. Ananı babanı oğlum. Salın anasını.
Bugün ne video yapacağımı karar veremedim. Ben dedim ki bari biraz kutu biriktireyim. Video falan çekelim dedim. İşte arkadaşlar, sonra taktik dedim. Keşke YouTube'dan biraz taktik baksaydık da onları deneseydik. Bu taktiği ben adam her kutu açtığımda oluyordu. Geçen demek ki montajmış. Geber bakayım sen. Buding. Ve maç bitti arkadaşlar. Bakayım video. 8 dakika sürmüş. Çok değil mi? Bu arada arkadaşlar 17K şerefine bunu aldım. Arkadaşlar bu arada 30 abone olalım. Bir 30 abone olursak Brawl Pass alacağım. İşte bir 30 abone olmamız gerekiyor. 30 abone olmasak da ben alırım yani Brawl Pass yani neyse. Arkadaşlar ben 17K şerefine, hayır bu değil. Ha oğlum yanlışlıkla. Onu da size hava atmak için göstermiştim de. İşte bunu aldım 17K şerefine. Ama kostüm bayağı güzel değil mi arkadaşlar? Hıp hızlı bir deneme mağarasına girelim. 10 dakika olmuş video. Hıp hızlı bir deneme mağarası. Blink. Arkadaşlar atışları bayağı güzel. Bu kostümün 79 taş olması gerekirken bu kostüm 39 taş. Ben hemen alayım dedim. Hemen. Taret vs bu şey. İsmini bilmiyorum. Bir de şeyin atışlarını da arkadaşlar bir dakika. Bir kesin şunu. Tamam arkadaşlar. Onu bir ya. Şimdi arkadaşlar şunu şuraya koyuyorum. Ördek çantalı. Bakın arkadaşlar su atıyor. Ben de su atıyorum. Baya güzel kostüm grafiklerini falan baya beğendim. Tabii şey animasyonu yok. O kötü olmuş. Animasyon olsaydı 149 taşlık olurdu. Dur şimdi. Bekle bekle dur. Tabii sen bir sal kanka, ben bunları keserim. Hatta Tarık sen bir şuraya git lan. Boş yapma. Ben bunları kesebilirim. Tamam. Seni biz bir şuraya alalım. Gel bakalım. Tamam şimdi şuradakiler bir gelsin. Hadi oğlum gelin. Hı, geldiler sonunda ya. Tamam arkadaşlar şimdi bunu ortaya fırlatıyorum. Bakalım hepsini öldürebilecek mi? Bunda bir de yıldız gücü vardı ya, böyle sekiyordu ya. O yıldız gücünü çok güzel bence. Hepsini öldürebiliyor mu? Aynen yetişiyor. Aynen. Nice, come on baby. Arkadaşlar bu arada iyi.
Neydi onun ismi? Bazı arkadaşlarımız var. Çok güzel yorumlar atıyor. Onlara da çok teşekkür ederim buradan. Arkadaşlar kendilerini biliyor. Çoğu videoma yorum atıyor. Among Us çakma ikisini de Ali için attım arkadaşlar. Çakma Among Us Part 2'yi de Ali için attım. Ali, ben arkadaşlar aslında size bir itirafta bulunayım. YouTube'u bırakmıştım arkadaşlar. Evet, doğru biliyorsunuz. YouTube'u bırakmıştım. Sonra dedim ki bana insanlar ne güzel yorumlar yapıyor dedim. Ve bana tekrardan umut kazandırdınız. Hedefimiz 2500 abone. 2K yani. Allah'ın izniyle olacağız. Oğlum sen de bir saat öldün lan, al geber. Adam şu an içinden beddua akıyor. Neyse arkadaşlar. Kostüm güzel. Hatta seçim böyle bitirelim videoyu. Açıl lan. Açıl lan. Tamam. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ne haber lan video ben. 28 kupam susalım. 17. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlara yazın. Bir seri yapayım ben. Hatta bana taktik yazın arkadaşlar. Taktik. Taktik yazın, ben bayağı kutu biriktiririm. Hatta Brawl Pass alacağım ya, orada bayağı güzel kutular açarız. Yani 70 tane yer abi. Mix. Neyse arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Bay bay.